Kiralar tekrardan yükselttiler. Ne düşünüyorsun?
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum. Deprem oldu ya. Yani millet kudurdu iyicene. Bir de benim kiram 3 milyonken şu anda 10 milyon.
Evet.
Çıkarıyor beni şu anda. Ben ev bile bulamıyorum Malatya'da. Ev sahibi avukat bana diyor ben her türlü bir yoldan çıkaracağım seni diyor.
Her türlü çıkaracağım diyor.
Evet.
Aslında yeni bir kiracıya verirse daha yükseğe verecek.
Zaten alt komşuyu çıkardı. Çıkardı diyor ki yani ben kendim geleceğim diyor. Şimdi kiraya veriyor. Yalan söylüyor yani. Hiç kimse de ilgilenmiyor. Ben AK Parti'ye oy verdiğim için çok pişmanım.
Bu seçimde verdiniz mi AK Parti'ye?
Yok vermedim. Ver.
Bu seçimde kime verdiniz?
Boş ver söylemeyeyim. Ben verdim vereceğim yere.
Değil mi?
Yani bu ev sahiplerinin Allah belasını versin sadece. Gerçekten belasını versin. Hiç kimse ilgilenmiyor. Hiç kimse. İnşallah bu sefer şey olduğu zaman en azından buranın milletvekilini şey yapar. Başka biri kazanır. AK Parti değil.
Evet.
Başka da bir şey demiyorum. Allah belalarını versin.
Kiralara zam geldi, gıdaya zam geldi, her şeye zam geliyor. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ne bileyim çok zor.
Çok zor değil mi? Emekli misin?
Evet zor. Evet.
Emeklisin. Ne kadar alıyorsun?
6 milyar.
6 milyar.
Eyvallah.
Yetiyor mu?
Zor. Kirada da oturuyor.
Allah yardımcın olsun inşallah.
Amin amin Allah razı olsun.
Sizce bu zamları kim yapıyor?
Bu sebze satan şey satan işte.
Değil mi? Bu insanlarımız, vatandaşlarda sorun var aslında.
Evet. Evet ve Allah he. Markete gidik her şey pahalı alınmıyor. İşte öyle öyle ne bileyim.
Peki abla seçimde kime oy verdi?
Aa, Tayyip Erdoğan'a.
Tayyip Erdoğan'a.
Evet.
Nasıl biri?
Ne bileyim iyi.
İyi mi?
Evet.
Peki yarın diyelim ki bir tekrardan seçim oldu. Siz kime oyunuzu vereceksiniz?
Yine Tayyip Erdoğan'a.
Yine Tayyip Erdoğan'a, değil mi?
Evet. He.
Evet.
İnsanlar hep böyle zam zam koyuyorlar öyle mi?
Evet. Hep insanlar yapıyor.
Evet, insanlar yapıyor.
Buradan böyle insanlara çağrı yapın. Bu zamı yapmayın diye.
He, zamı yapmayın, Allah razı olsun.
Bak şimdi dayı bir sürünün içindeyiz, tamam mı? Şimdi baştaki nereye gider hani şimdi koyunu bü diye çağırırsın ya dayı. Hepsi onun peşine gider. Bizimkiler de öyle. Adam abi bu iktidar, tamam mı? Size bu zamlar baştan beri olan bir şey. Dediler ki bunlardan önce depremde bile bak yıkımlar mıkımlar, burada ben AFAD'daydım, ben görevliydim. Hani seçimlerden önce her şey normal, hayat çok güzel, geliyorlar gidiyorlar.
Tekrardan geçmiş olsun.
Seçimler bitti, bunlar gene iktidar aldılar. Hani ne var abi şimdi ortada bir şey? Malatya perişan. Seçimden önceki halinden seçimden sonraki hali daha da perişan Malatya. Ha bak bu koyunların içinde ben var mıyım? Ben de varım. Ben de dedim bu iktidara verelim oy diye. Ama hiçbir şey verdik. Beklediğimiz gibi olmadı. Ama bunların zaten bu son. Ence son yani. Çok şey söylerim de abi sonra Silivri soğuk biliyorsun.
Peki şöyle söyleyeyim sana.
<laughs>
Şimdi bu zamlar geliyor ya.
Evet.
Aslında çoğu vatandaşa sorduğumuzda bunu halk yapıyor diyorlar. Biz de bunu anlamış değiliz. Yani biz buna şaşırıyoruz gerçekten.
Ya bu zamları zaten yapan bunlar. Tayyip Erdoğan bir yere giriyor, bir markete giriyor ki fiyatlar nasıl çok ucuz diyor. Bunu diyor çoğaltacağız diyor adam. Ağzıyla söylüyor bunu yani. Halkın suçu nerede? Halk da bile bile, tamam mı abi, şimdi körü dürtsen körün gözü açılır derler. Hani biz artık bir yer kalmadı, kulağımızın arkası da kalmadı yani. Hani açıklayıcı söyleyemiyorum daha. Sonumuz hayır olsun, iyi değil yani, kötüye gidiyor. Bak ben şimdi yurt dışına gitmenin yollarını arıyorum. Niye ben kendi ülkemde yaşamıyorum? Ben yurt dışına gitmenin yollarını arıyorum. Cezalarım var benim, şimdi yurt dışı yasam var. Kalksın ben direkt burada 5 dakika durmam. Ben niye anam babam bırakayım gideyim? Çünkü geçim zor. Bu gençler, şu çocuk. Nerede çalışıyorsun kardeş?
İş yok.
İş yok. Şimdi ona da iş yok diyeceğiz.
İş yok.
<laughs> Bu kadar daha bir şey söylemek istemiyorum ya.
Peki şöyle söyleyeyim mesela hani bizim halkımız zam yapıyor diyoruz ya.
Evet abi.
Aslında mesela suyun fiyatı 5 lira diyelim.
Evet.
Ben suyun fiyatını 1 lira koysam desem ki 1,5 liraya bile dahi bunu satarsanız ben şu kadar ceza keseceğim desem. Bu adam bu suyu 1,5 liraya bile satar mı?
Zaten satamaz abi. Şimdi zaten başımızdaki bu denetim yok. Ev fiyatları aldı başını git. Ben 1000 liraya tamam bak 16-17 yaşındaydım. Annemle dövüşüydüm ki 1000 liraya araba alacağım diye. Tofaş 1000 liraydı ya. 1000 liraya ben araba alıyordum. Benim ilk arabam Tofaş. Şimdi Tofaş olmuş 160 milyar. En kötüsü. Adam serçeye 150 bin lira istiyor ya. E bunu devlet denetlemezse evler almış başına. Ha şimdi deprem şimdi Allah kimsenin başına vermesin. Ama yani bu deprem boşuna da olmuyor. Bak bostan başına git abi. Oralar tarlalar yaptılar. Zamanında almayan dövüyorlardı böyle. Yoldan geçenin üstüne yapıyordu o tarlalara. Şimdi o tarlalara adamlar 10 katlı 12 katlı evi çıkmış. Ha ne oldu şimdi depremde? Bak hepsi çöp. Adam 5 milyon liraya sattı ya, 10 milyon liraya sattı o evleri.
Depremde ihmal de vardı.
Tabii ihmal ya, ihmal biraz insanlardan vardı.
İmar affı vardı.
Bu 50. yıl apartmanında ben oranın enkazında biz bayağı bir ceset çıkarttık. Allah rahmet eylesin. Elazığ depreminde orası etkileniyor. Ora hasar alıyor. Hani bina yıkılmasın diye az hasara çeviriyorlar. Bak bu depremde ne oldu? Ayakta durmadı. İlk depremde gece yıkıldı. 60 tane cana mezar oldu orası. Sorumsuzluktan ihmal.
Allah yardımcınız olsun.
Amin cümlemize.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Abi zam <laughs> yeni olan bir şey değil ki. Dünya kurulduğundan beri devam ediyor. Bu yeni diye bir şey yok. Bu böyle devam eder gider.
Sadece değil mi?
Tabii. Yani o sistem, ekosistem oluyor yani. Birbirini tamamlıyor o açıdan, yoksa yeni diye bir şey yok. Her sene aynı devam eder gider böyle.
Peki seçimde kime oy verdiniz abi? Tık ya.
AK Parti.
AK Parti'ye verdiniz.
Evet.
Olası bir erken seçim olursa mesela yarın bir seçim olursa neden AK Parti abi?
AK Parti. AK Parti. Abi nedeni yok işte, daha ortada, daha dünya lideri olmuş adam da.
Dünya lideri olmuş.
Daha bunun nedeni var mı? Allah var şimdi.
Doğru söylüyorsun.
Eğer otur doğru konuş. Eğri şimdi adam yani Türkiye'nin içerisinde beğenilmiş, beğenilmemiş hiç fark eden bir şey yok adam. Şöyle dünyada zirvede.
Evet, %53 oyu var.
Ha. Bak bak G20'ye gitti. Ha, şimdi Birleşmiş Milletler'e gidecek. Adam yıldız bir adam. Daha nedeni yok yani bunun. Allah var.
Vatandaşlar için güzel şeyler yapıyor mu?
Ben bildiğim kadarıyla bu şimdiye kadar kalmasının yegane sebebi de bu zaten.
Değil mi? Başarılı olması.
He. Tabii tabii tabii, bu çok çok önemli yani.
Abi mesela sen emeklisin değil mi abi?
Allah var, evet.
Ne kadar alıyorsun?
Ya işte en düşük, en düşük.
En düşük mü? 7000 mi?
7,5, 7,5, evet.
7500.
Evet, 7,5.
7,5 alıyorsun. Abi sen mesela bir kirada olsan, 7,5 milyar maaş alsan,
İşte inan ki yani biraz zorlanırsın zaten şu anda.
biraz değil, hiçbir şekilde geçinemezsin.
Şu anda zaten en mağdur bir insan ararsan emekli. Ondan sonra dul yetim öyle devam ediyor, yukarı doğru gidiyor. Bu yani. Ama Allah'a şükürler olsun. Huzurumuz kafamız yerinde.
Mesela evet.
Az da alsak şey de etsek iyiyiz yani, Allah'a şükürler olsun.
Şöyle bir sözleri vardı.
Şükretmeyi bilmek gerekir.
Evet, şükretmeyi bilmemiz lazım.
Evet, evet, evet.
Şöyle bir sözleri vardı. Eğer olur şöyle bir eğer dediler ki 2023'te seçimi kazandıktan sonra her şeyi çözeriz dediler. Fiyatlar düşecek.
Ya inan ki ya bırakmıyorlar abi. Yoksa adama kalsa Allah var şimdi. Çözer ama bırakılmıyor. Bu dışarıdan değişik değişik Her türlü şey yok.
Hep bu CHP. Hep bu altılı masaydı.
Kimseye <laughs> hiç kimseye bir şikayet yok.
Bunlar hep engel oluyordu, değil mi? Söylemek lazım.
Kendiliğinden olan bir şeyler bunlar. CHP, MHP bir şey.
Abi kendiliğinden olmaz ki mesela.
O öyle öyle kendi yaşında.
Kendiliğinden niye yükselsin?
Şu kimseyi suçlamak.
Mesela dolar niye yükseliyor abi?
Dolar onun dünya düşüşü kardeş, bizden bir alakası yok ki.
Bizde hiç alakası yok mu?
Yalnız yani yalnız biz ne değil yani.
Mesela abi sana
Bir dünyayla ilgili bir şey.
yok abi, mesela bizim paramız sürekli değer kaybediyor. Dolar yerinde durmuş.
O değer kaybının sebebi üretimin olsun. Yani güçlü kuvvetli olursan, paran kıymetli olursa dolar hiç önemli değil yani yükselmesi.
Üretim yapalım abi.
Tabii tabii o çok önemli.
Yapalım.
Üretim çok önemli.
Evet.
Yani onun için yani doları moları suçlamaya gerek yok. Sen kendin oturursan tabii ki dolar pahalı ama çalışsan bir şeyler üretirsen o zaman yarışıyorsun müsabakada.
Doğru söylüyorsun.
Evet.
Bizim millet de biraz nankör.
Yok, nankör değil de biraz azıcık sanki hem öyle hem öyle çok yani faktör çok.
Şükretmeyi bilmiyorlar.
Bizim millet hep bedava para kazanma, avantadan para kazanma ve oturam kazanam, bilmem neyle kazanma ama işte olmuyor. Bunun tadını alamazsın onu.
Teşekkür ederim.
Şu an her şey zaten olduğu gibi açık ortada. Aynen. Yani şimdi insanlarımızın bir defa bizim toplumumuzda şöyle bir şey var. A ve B böyle takım tutar gibi böyle bir siyasi taraftarlığımız var. Bizim daha çok buna çözüm bulacak kişiler önemli bizim için. Maalesef bu taraftarlık yüzünden bayağı bir problem çekiyoruz.
Sizce kim çözer?
Yani valla şu an çok güzel bir paylaşım görmüştüm. Şu an bir herkes siyasetçi ama devlet insanı göremiyorum yani. Aynen. Devlet insanı yok. Eski devlet büyüklerimiz Süleyman Demirel olsun, rahmetli Erbakan olsun, Mesut Yılmaz olsun. Yani bunlar birer devlet insanıydı. Yani geleceği düşünen kişilerdi. Gençlerin hayatlarını düşünen insanlardı. Ama şimdikiler tamamen bence siyasetçi.
Ne düşüneyim? Türkiye'nin kaderi yani yapacak bir şey yok.
Sizce niye diğer ürünlere de, süt ürünlerine, ekmek ürünlerine, ya yiyeceğe, gıdaya her şeye zam geliyor? Niye abi?
Kötü bir denetimsizlik.
Denetimsizlik var.
Tabii kesinlikle yani herkese herkese bırakmışlar.
Evet. Baştakilerde hata var aslında. Evet.
Ekmek 10 lira olur mu? Yani 10 lira verdim şimdi bir ekmek bir tane.
10 lira. Yazık, günah.
Yani düzeleceği yok yani. Bu böyle gidecek.